Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımla multiplayer e, Farming Simulator oynayacağız. Kendisi şu an oyunda. Ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Bağlanırsak açacağız. İnşallah bugün bağlanacak. Oyundan çıkıp girsene bir.
Öyle mi? Tamam.
Çık gir bakayım. Biz bağlanınca videoyu başlat.
Şurada şey var.
Evet, bağlandık ve şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Arkadaş boş geçiyor. Hep ben çalışıyorum.
<laughs> Yapılacak iş var mı? Ee, var.
Şu an yanıma şeyle bir tane bahçe vardı, orayı şey yap.
He, yapıyorum.
Anladın. Şu an onu izliyoruz. Bitir hızlı, biraz hızlı. Hemen şeye vermiş zaten.
He.
Otomatiğe.
Şu otomatik de değil ki.
Lan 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 araba gitti lan.
Düzgün yap, düzgün.
Lan.
Yanıma dur otomatik alayım da yanıma şey getireyim.
Sen kamyon alsana bir tane. Şundan alsana.
Yeşilden mi?
Videoya özel. Dur, kamyonet yok muydu ya bunda? Ha. Şurada kamyonet. Hah, bak şundan al.
Hı. Bu ne yapıyor?
Vallahi ben de bilmiyorum. Küçük küçük şeyleri taşıma.
Ben aldıydım bir tane.
Bir dahaki bölüme beğeni gelirse bir dahaki bölüme hileli oynayacağız. Değil mi?
Evet oynarız.
Hileli açacağız. Bütün arabalardan her şeyden alacağız. Şimdilik alacağımız bir şey var mı?
Şimdilik para az. Çünkü koca tanker aldım ben.
Hepsini. İşçileri otomatik çalıştırmayalım oğlum.
Oğlum ecik yorulsunlar.
Maya işçi çalıştırınca şey oluyor.
Hı.
Paran gidiyor.
Hı, hı. Tamam şurada dur.
İşçi iş yapma oğlum. Kendin şey yap. Hep işçi hep.
Ya, o zaman ben şu motoru getireyim de dağın etrafında duruyor. İnekler, inekler. Şuna bir tane inek satın alalım.
Ne ne yapacaksın lan? Sütünü mü yani?
Ee, bak şurada işte süt bak süt yeri var.
Sütçülük yapabiliyor musun bu oyunda?
He yapıyor.
Bu oyunu ben oynamadığım için arkadaşlar.
Makinesi.
Arkadaş daha iyi biliyor.
Bak süt makinesi işte şurada. Dur neredeydi?
Dur ben de göstereyim dur.
Neredeydi?
Nereden basış yapıyoruz?
Sesli miydi? Ma manuel. Manuelle giriyorsunuz ve bak şurada gösteriyor. Süt makinesi. Beyaz bir şey.
Şuradan manuelden göstereceğim ama ben oyuna daha yeni girdiğim için gösteremiyorum.
Ha.
Manuel göstermem işte. Manuel süt makinesi var. Oradan inek satın alıp süt yapacağız, satacağız.
Sen de kendine kanal açsana.
Bilmiyorum.
Hızlı gidince ekiyor mu? Ekiyorum.
Sen yanlış yere gidiyorsun herhalde.
Yok lan.
<laughs> Lan mısır niye ekiyorsun?
Mısır ektim ha.
Biz mısır biçemiyoruz ki.
Canım istedi. Lan mısır. Ha. Ama burada mısır yazıyor.
Tamam ama mısır biçemeyiz ki. Biçer mısır biçemiyor.
Tamam devam. Şu, hangisini yapayım? Dur. Buğday mı yapayım? Ne yapayım?
E bu iyi ya, bu iyi.
Buğday yapayım. Sen şimdi bunu da yapamam.
Ekmek pişirik işte burada. İyi olur.
Ekmek yapabiliyor muyum? Allah Allah.
Yo olmuyor. Ya bizim şey nerede?
Bir zahmet ekmek de yapalım.
Ha. Ben yine şuradan toplayayım.
Kamera açısını nasıl değiştiriyorduk lan?
Kamera açısı mı?
E, arabanın içinde falan bakayım.
Bilmiyorum. Hmm.
Şöyle miydi? Şu kontrole bak ya.
Ha ha şöyle.
Yok yok, arabanın içine giriyorduk da.
Ya onu mu? Ben hiç girmedim bilmiyorum.
O zaman bilgisayar versiyonunda. Ben bilgisayarda oynamıştım da.
İyi ya.
Arabanın suya atıyor.
Şunu otomatik çalıştırmayalım.
Anam lan araba dur. Şu arabayı suya atıyorum ha.
Girmez ki.
Atarsam atarsam ne verir?
Girmez. Bir lira.
Git lan. bir lira için arabayı mı feda edeyim?
Ee, beş lira ver.
Olmaz.
Hadi lan bir milyon vereyim.
Yok yok.
iki yüz. Hadi arabayı suya at, iki yüz vereyim.
Bunu ne yapayım?
Ya ben sürüyorum. <laughs> Ortalıkta ne geziyor?
Yok oğlum, yanına gelecektim. Dur da beş dakika doldur bari.
İçi dolu. Dur dur.
Dur sen dur.
Ya içi do- zaten boş.
Lan ne boşu? Dolu lan.
Yüzde kırk bir var. Ya ne yapıyorsun?
Tamam.
Geçemiyorum.
Sen tam gönder. Götür.
Hay amına koyayım.
Küfür etme. Lan da oğlum dur yerinde.
Sen dur. Bak bitti.
Bak tövbe estağfurullah. Yüzde kırk bir dediğim bu muydu? Allah senin cezanı versin.
He.
Anam oyun. Ben kaçıyorum bu diyarlardan.
Onu bir yere götür. Sat onu. Ben gidiyorum.
Biliyor oğlum şu. Girer misin şuraya? Aç lan. Aç. Durdur arabayı. İşte bu. Büyük har harita nereden açılır ya?
Şuradan şuradan çık. Bir geri yap.
Yok büyük ha.
Ee, şu neredeydi? Şurada mı?
Evet sayın seyirciler.
Bir tane
Arkadaş yeni olduğundan pek oyunu bilmiyor.
şuraydı. Anam ne yaptım lan?
O şeylerin üstüne basarsan o arabaya geçersin.
Yok artık.
He öyle var.
Yemin et.
Bak bu arabaya geçti.
Ben şuraya gideceğim. İneğin olduğu yere. Oraya da nereden gideceğiz?
İneği niye götür? İneğin orada yere mi?
Lan ineğin oraya dökeceğiz.
Ama ineğin oraya dökünce bir şey olmuyor ki, para kazanmıyor.
Allah'ın ya. İneğin yanına götürüp oradaki yere boşaltacağız herhalde. Ne taraf?
Orada tanker var, oraya mı gidiyorsun?
He.
Ama orada bizim yerimiz. Oraya, oraya satılmıyor.
Lan manyak. Tamam depoya koyarız, bir şey olmaz, ne olacak ama lan.
Depoda durmasın, zararlı. Bayatlar sonra. Hayır. Aa, çarptı.
Çekil lan önümden. Oyunun sesini biraz açsana.
Yüzde yetmiş altı oldu. Şimdi öbür kasaya dökelim.
Fazla açma lan.
Şimdi öbür kasaya ne yapıyorsun oğlum?
Faz, Öbür fazla açma.
<clears throat> Öbür kasaya git lan, öbür kasaya.
Fazla açma. Ses bastır.
Dur bakalım. Öbür kasa daha iyi. yüz doksan binlik şeyi var bak. Şu yeşil.
Oğlum atmıyor. Heh.
Ben şu yüz doksan binlikten aldıydım. Buna işte şeyde kalabiliyor şunlardan. Ya sen o kasayı bana ver ya.
Tamam işte bir şey.
Bizdeki neymiş? Buğdaymış.
Ya getir o kasayı. yetmiş yedi, yetmiş altı var yüzde.
Küçük kasaya dök. Küçük kasaya dök lan.
Yüzde yetmiş altı var.
Lan oğlum ne fayda lan, orada az olacak.
Ne yüzde altmış lan? Heh, tamam.
Yüzde yirmi altı, yüzde on sekiz, yüzde dokuz bitti.
Yüzde yirmi üç onda.
Sen de kaç tane? Yüzde yirmi üç lan. Oğlum ne itiyorsun sen?
Öbür, öbür, lan öbür kasada lan, bu en büyük kasa lan.
Aynı sayılıyor çünkü.
Kanka nereye götürüyorduk bunları ya?
Bak şimdi nereye götüreceğim var ya.
Limana mı götürecek?
Şimdi sen üç, üç tane yer var.
Liman işte.
Bir şurada var. O yer.
En çok para al.
Bir şurada var. Dört tane var lan.
Değirmeni yok yok. Neyse ben şuraya götüreyim ya.
En yakın nere biliyor musun?
Şu şu liman liman liman.
Şura. He, o limana götür en yakın. Limana şuradan gidiliyor bak.
Lan lan lan. La oğlum bir git, Allah Allah. Arabayı kontrol ediyor ya.
<laughs> Lan yan, yanlış tutuyorsun.
Yok oğlum bu taraftan.
Kamerayı çevir. Kamerayı, <laughs> kamerayı çevirsene.
Arabaya bak, bir sağ sol bir sağ sol.
<laughs> Kamerayı çevir ya.
Dur sen dur sen dur.
Sen dur.
Bak.
Hayır kaza bak.
Bak dur dur. Kamerayı düzelteyim öyle dur.
Ben sürerim sen kamerayı düzeltene kadar.
Benimki otuz basıyor.
Benimki de <laughs> Yo otuz başmıyor ki.
Geçince bu otuz beş basıyor değil mi?
He. Bu otuz beş basıyor.
Dur limana ben dökeceğim. Hadi kaç.
Buradan buradan dön tamam limana sen de hadi.
Lan buradan.
Acemisi sen de.
Bak döveceğim ha.
Ya şurayı kimse biçmiyor mu ya?
Lan.
Boş boş duruyor ya şuralar.
Lan döküşünü gösterecektim ya.
Aa sana geçtim ha. Geri geçtim. Şuradayım, buradayım.
Kapan lan.
Şunla şuraları biçelim bari. Biçelim şurayı.
Lan büyütmüyor, küçültmüyor. Bu ne biçim oyun ya?
Küçük.
Şöyle büyük açı yapalım.
Bir dahakine hileli yapalım ya.
Beğeni atarlarsa.
Hileli var mı lan?
Var tabii, niye olmasın ki?
Yanıma gel. Ya da ben geleyim.
Para azalıyor.
Hadi gel. Meydandayım ben.
Meydan neresi? Ha.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Dur ya.
Diğer partta görüşmek üzere. Görüş görüşmek üzere.